Biz aramızdaki ayrık otlarından çok çektik. Bu sebepten hakkında peşin hüküm verdim. Kusura kalmayasın. Hakkımı yedim.
Ee, haksız değilsin ki Selcan. Senin gözlerin ne ihanetler gördü. Elbet obanı koruyacağım. Elbet hesap soracağım. Lakin artık kimin ne olduğunu
Cici kuş. Çorabımı verir misin bana? Çorabımı alayım aşkım. Cici kuş.
Yeter ki birliğimiz, dirliğimiz bozulmasın.
Çorabımı verir misin tatlım bana?
Gerisini hallederiz.
inşallah.
Hadi ver de gideyim aşkım. Hadi. Ver çorabımı. Hadi tatlım.
Neden çatarsın kaşlarını? Her yer kan oldu.
Aşkım çorabımı verir misin bana?
Temizlenmez.
İşe geç kalıyorum.
Bugünler de geçecek Aygül.
Tatlım. Pekala. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Evet, sakin. Bıraktım, tamam. Ay. İşe gitmemi istemiyor aşkım. Ay. Uuu, ısırdı. Sana bir şey demiyor. Bak beni ısırıyor. Bırak. Bak şimdi sana bir şey demiyor.
Bamsı Bey, ahval nedir? Hakim buradadır. Sen kendini yormayasın Abdurrahman Gazi. Ne gerekiyorsa edecektir. Kendini yormayasın.
Tamam tatlım. Tamam koyuyorum. Bak burada. Tamam tamam tamam. Sakin.
Kesilecekmiş. Başka çıkar yok.
Tamam ver gideyim hadi aşkım. Hadi. Hadi tatlım.
Dündar Bey,
Hadi tatlım.
Bamsı Bey,
Ay.
biz pusatı pulla değil, yürekle sallarız. Evelallah.
Aa! Ah! Tamam.
Kâhya.
Aa! Aa! Ver lan çorabımı.
Osman devam et.
Ver lan. Ver lan, gidiyorum işte, ver. Ver. Ver lan. Ver lan. Gidiyorum işte.
Demeyin diye biz hayallerinizi erteledik.
Gidiyorum işte. Gidiyorum işte.
Sadece yüzde beş peşinatla ev sahibi olun,
Gidiyorum al. Al işte bak.
başlayın. İki yılın masrafını bize bırakın. Üstelik yaşamaya hazır evinizi yüzde on indirimle alın, hemen taşının. Hayallerini erteleme Türkiye.
Al lan. Al lan.
Ve dört yüz kırk dört otuz altı elli beş.
Ay. Ay. Al da gidiyorum. Ha? Gel. Al. Al. Al.
Bu aşkın rakibi yok, heyecanı çok. Süper Lig heyecanı beIN Sports'la kaldığı yerden devam ediyor.
Siz hayalinizdeki evi daha fazla ertelemeyin diye biz taksitlerinizi erteledik. Yürüyüş ve gezi parkurlarıyla yüz on dönüm şehir ormanına komşu Cennet köyden şimdi ev sahibi olun, ödemeye üçüncü yıl.
Al lan. Al. Yoracağım seni. Vazgeçeceksin çorabımdan.
Üstelik yaşamaya hazır evinize hemen taşının. Hayallerini erteleme Türkiye. Emlak Konut Güvencesiyle. Ayrıntılı bilgi dört yüz kırk dört otuz altı elli beşte. yedi yıl garanti Uğur'da. Derin dondurucular, özel indirimler ve peşin fiyatına on iki ay taksit imkanıyla tüm yetkili bayiler ve Uğur nokta com nokta tr'de. Uğur, derin, derin dondurur.
Burada gel. Al.
Bu Perşembe A yüz bir'de aldın aldın. My Level elli beş inç Ultra H D Smart T V iki bin altı yüz doksan dokuz lira.
Al.
Toshiba kırk üç inç Full H D Smart L E D T V ve ama altmış bir A bin altı yüz sekiz akıllı saatse uygun fiyata.
Ne var? Ne var? Ne var? Vermiyorum işte. Vermiyorum.
Alışverişe başla. Virüsleri durdurmanın yolu nedir? Ev temizliğinde her zaman kalitesine güvendiğiniz ve virüslere karşı etkinliği kanıtlanmış ürün ve markaları tercih edin. Evinizdeki kapı kolları, garnitürler ve ışık düğmeleri gibi sık temas edilen yüzeyleri ve zeminleri her gün Domestos'la temizleyin, virüsleri durdurun. Domestos, virüs ve bakterileri öldürür, maksimum hijyen sağlar. Domestos.
Durdurulamaz. Bu cuma BİM'de Apple ikinci nesil kulaklık sekiz bin yetmiş yedi lira.
Oh!
Erkek kol saati yüz otuz dokuz lira. Havaya kavuşuyor. Bu teknoloji ilk kez ve sadece Daikin'de. Ayrıntılı hijyen için Daikin.
Babacık. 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 Alayım mı? Alayım mı aşkım? Alabilir miyim? Alabilir miyim tatlım? Alabilir miyim? Ay.
Ankara Üniversitesi Elektronik Mühendisliği mezunuyum.
Uuu. Uuu.
Okuyorum.
Alabilir miyim aşkım?
Bilgisayar mühendisliği Özel sektörde faaliyet gösteren bir bankayı bölgelerde
Alabilir miyim? Pekala. Babacık. Hanimiş benim oğlum? Hanimiş? Hanimiş benim oğlum?
Cumartesi akşamı A T V'de.
Hanimiş benim oğlum? Hanimiş? Hanimiş? Hanimiş benim oğlum? Hanimiş?
Ama gururlu bir motor ustası vardı. Mesleki birikimini hiçe saymış.
Hanimiş benim oğlum? Hanimiş? Hanimiş?
Kardeş Payı Cuma akşamı A T V'de.
Adım Erhan Şahin. Firmamız inşaat bünyesinde hizmet vermekte. Son sektör gibi mobilya sektörümüz Covid on dokuz virüsü nedeniyle yavaşlamaya başladı. Kredi miktarı yirmi beş bin lira. Hepimiz bir olduk ve inşallah bu birlikle bunun da üstesinden geleceğiz.
Ay.
Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Destek ihtiyacı hisseden her bir vatandaşımız, işletmemizin, esnafımızın, fabrikamızın arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti onun arkasında.
Oo. <laughs> Oh. Hadi ver çorabımı, gidiyorum işe. Hadi hadi tamam. Ver. Hadi aşkım. Hadi ver gideyim hadi. İşe geç kaldım. Hadi tatlım. Hadi tatlım ver.
Yılın indirimi Mondi'de. Birbirinden şık otuz yirmi iki T L'den başlayan fiyatlarla.
Ah! Aldım ve gidiyorum şu an. Aldım ve gidiyorum. Aldım ve gidiyorum. Tamam tatlım tamam. Koydum koydum. Peki. Peki aldım.
Buluttan
Al tamam al senin olsun. Al.
Sepetine özel Burger King'den yaz
Evet aldım.
Yeni Fairy Platinum Hijyen
Tamam tamam tamam.
Ek malzemeler olmasa bile.
Saçıma saldırdı.
Yağ çözme gücüyle benzersiz bir hijyen deneyimi yaşayın. Fairy Platinum Hijyen, Fairy'nin en iyisi, hijyeninin zirvesi.
Nefis sucuğu, lezzet dolu pastırması, mantısı ve